E, grubumuzun favori hisselerinden, e, yoğunca taşınan hisselerinden ENERYA hissesinin teknik görüntüsüyle ilgili ve e, beklentilerimizle ilgili kısa bir değerlendirme yapmak istiyoruz. Dip, dip bölgeden başlattığı yükseliş trendini hisse koruyor, devam ediyor. Henüz daha trendine dokunmadı ve trendini bozmadı. E, dün belirtmiştik. E, yak kabaca e, şu dokuz elli bölgesine kadar yaptığı düzeltmenin tepki hareketinin maliyeti olan dokuz kırk bölgesine kadar geri çekilmenin normal olacağını söylemiştik. dokuz kırk bölgesine bugün dokundu ise açıkçası çok hızlı bir yükseliş trendi başlattı. üç lira bölgesinden on iki buçuk lira bölgesine üç, üç ay gibi kısa bir sürede geldiyse ve dolayısıyla bu bölgede biraz dinlenecek görüntüsü var. on seksen bölgesinin şu bölgenin üzerine giderse düzeltmesini bitirdiğini düşünürüz. Doğalgaz dağıtım şirketi, nakit akımı çok güçlü. Borçluluk yok, kasasında nakit fazlası var. E, ayrıca maden işine girdiler. Alt, e, Ahlatçı Altın İşletmeleri A Ş altı adı altında on iki tane madenleri, madenleri var. Bunların rezervlerinin açıklanması bekleniyor. Hissede bir geri alım programı var. bir milyar T L'lik geri alım tamamlandı. iki milyar T L'lik bir yeni geri alım programı açıklandı. Henüz daha bu son açıklanan programla ilgili geri alımlar başlamadı. E, hisseyi takip ediyoruz. Mavi trendi bozarsa e, kenara gelmekte tabii ki her zaman fayda var. Aslına bakarsanız sekiz elli bölgesinin altında kapanış yaparsa e, altı kırklara kadar e, düzeltme ihtimali var. Ama e, sekiz elli bölgesinin üstünde kaldığı sürece de yönünün tamamen yukarı olduğunu düşünmekteyim. Bereketli, bol kazançlı günler diliyorum.